Anam benim mahalleme kimler gelmiş? Anam et kafa ne yapıyorsun lan burada?
Hey, gel et kafa.
Şş, anam Jason'la et kafa bir yere gelmiş. Arkadaşlar.
Yumruk istiyor musun?
Anam ben yeni tekvando kursundan çıktım. Hepinizin ağzını bunu dağıtırım. Aha, ulan bunlar ne kadar güçlü.
Uy, koltuk altı terlemiş, çok kokuyorsun.
Lan Jason'la et kafa bir yere gelmiş lan, ne yapıyorsunuz lan?
İyi, ter kokulu bayıldı işte.
Arkadaşlar ben Ice Scream Rod amcanız. Allah, bu mahalleye nereden geldi bunlar ya? Allah'ım benim koltuk altım kokmaz. Ben çok temizim. Ben...
Anam kokarca ayağa kalktı, kaçın.
Aa, bu mahallenin insanları nerede ya? Onları tek tek kaçırıp ben onları dondurma yapmalıydım ama şu kötülerden dolayı herkes saklanmış galiba. Ya bu et kafa, grandpa, herkes burada ya. Ne iş? Şş, oğlum gidin lan mahallemden. Lan buranın en kötüsü benim lan. Şş, lan grandpa. Oğlum moruk. Bak yaşlı maçlı dinlemem. Al sana. <laughs> Evet arkadaşlar buz gücüm var. Şimdi Grandpa'nın icabına baktık, sıra geldi et kafaya. Ama onlar da çok güçlü. Jason'la bir araya gelince onları... Aha Evil Nun mu? Ulan bütün kötü karakterlerle burada lan.
Hey, merhaba. Gel bakayım buraya sen.
Şş, bana bak bana. Şş, sen de mi onlardansın? Ha, ağzı, ana yumruk atıyor bu.
Oo, ne yapıyorsun?
Bak. Bak döner tekme mi yersin bak, döner tekme yersin benden, bak bana bak ha. Ben böyle kadınlarla kavga edemem ama sen hiç kadına benzemiyorsun. Allah'ım çok iğrençsin ya. Yanlış tarafa yaptım pardon ya.
Sen kendine baksana be.
Al sana. Al, anam çok pis saydırıyor.
Ee, nasıl güzel miydi?
Yanlış tarafa yapıyorum ben, niye yapamıyorum bu işi ya?
Ne yapıyorsun, salak mısın? Nesin ya? Ne tarafa atıyorsun onları? Ben anlayamadım ki bir türlü. Kaçıyor benden.
Anam kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bu mahalleyi çok kötü basmış.
Korkak çıktı.
Arkadaşlar lan bu ne lan? Bütün kötüler buraya toplanmış ya. Ben de kendimi kötü zannediyordum ha.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Arkadaşlar, arkadaşlar delikanlının bilmem yüzde kaçı bilmem ka kaçmaktır ya. Kaçacağız, yapacak bir şey yok ya. Abi burada park vardı. Nerede bu ya?
Hii, kaçıyor, kaçıyor.
Lan bırak peşimi. Yeminle var ya. Gerçek oyuna dönersek var ya seni var ya ağzını burnunu kırar baş. Lan et kafa. Oğlum. Oğlum anam. Anam. Jason karşı karşı. Jason şu an peşimde. Olamaz. Anam benim leşim burada. Anam lan ne oluyor? Lan beni burada bayıltmışlar. Aa, benim leşim hala burada duruyor ya. Lan, lan hayır yapmayın lan, yapmayın lan.
Aferin, vur vur.
Ha. Ha Hitman. Şu kanka ne yapıyorsun ya? Şş, oğlum bak anlatıyorum. Lan benim mahalleye var ya bir kötüler dadanmış var ya. Ben bu parkta var ya bir sürü çocuk oluyordu. Ben onları kaçırıyordum, dondurma yapıyordum. Kanka şş, işbirliği yapalım lan seninle. Ne kel kafa sen ne diyorsun lan Hitman?
Ya kardeş söyle bakayım, ne diyorsun anlamıyorum ki kardeş.
Oğlum var ya şş, kanka anlatıyorum durumu şimdi. Sana iyi para veririm ha. Bak burada milleti kaçırıyoruz, dondurma haline getiriyoruz.
Kanka mı kan mı?
Oğlum burası ne lan? Abi gözün. Anam. Oğlum Granny ne var lan burada? Lan Grandpa. Lan et kafa. At kafa. Ne varsa var. Oğlum bu ne ya?
Saklan saklan.
Yapacak bir şey yok, saklanacağım. Buraya çıkacağım. Ya güya.
Saklan, ben de saklanayım.
Oğlum.
<laughs>
Lan Hitman sen suikastçı değil misin oğlum? Şuraya yatsana lan. Keskin nişancıda yatsana.
Olmaz, bunlar çok korkunç.
Oğlum sen korkuyor musun lan?
Çok.
Oğlum sen benim kötülüğüm bak. Görüyor musun ne kadar kötü dönüyor şu an.
Çok korkuyorum çok.
<laughs> Şş, sen kötülük görmemişsin ha. Bunların kötülüğü hiçbir şey değil. Ben şunlardan fırsın.
Kötü değiller, korkunçlar ya.
Lan bırak şimdi bu işleri. Benden daha kötüsü olamaz. Biraz yoruldum.
Sen tatlısın, baksana burada.
Lan ne oluyor? Aha ben yine lan mahalleye dönmüşüz.
Biraz alıştırma yapayım şöyle tekme tokat.
Oh, karnım acıktı benim.
Ha.
Nerede benim etlerim?
Abi plan yapmam lazım ya. Oğlum şu evde bir tane şey vardı ya bizim. Şş, şey vardı ya. Ice Scream üçte ikide birde bir tane çocuk vardı. Oğlum şşt lan çıksana lan dışarı. Oğlum işbirliği yapalım oğlum sen de. Vallahi sana bir şey yapmayacağım vallahi. Bak şu kötülerden kurtaralım. Lan Allah'ım lan ben kime anlatıyorum ya? Ulan Jason benim kamyonetin arkasında ne yapacak lan? Şşş. Oğlum Jason, aa şunu arkadan saldıralım dur. Şunu buza çevirelim bari. Jason çe- Oo. Hemen çevirelim buza. He oldu oldu oldu. Lan, oğlum, lan yapamadık ya. Anam ayağına geldi. Anam kızdıracağım galiba. Lan sürekli ayağına geliyor. Ulan bir tutturamadım. Gözünü seveyim. Nasıl tutturamıyorum ben ya? Ha şunu şunu. Evet. Ulan Ice Scream Rod olduk var ya. Şu işi bir başaramadık ya. Evet şunu tam böyle hizalamam lazım. Hadi. Hadi koçum. Oo, oldu mu? Anam çok kızdırdım.
What?
Lan. Lan bana bak bana. Oğlum bak ben.
Ya ya ya.
Bak tekvando kırmızı kuşağım ha. Vallahi ağzını burnunu dağıtırım bak. Benimki ağzım, ağzım yamuluyor ama. Vururken ağzım yamuluyor. Neden ya? A anam ne oluyor ya?
Ah!
Lan bu Jason katil Jason lan bu.
Ah!
Al sana al.
Oh, oh, oh.
Oh. Oğlum bu süper. Lan maymun gibi orangutan mısın oğlum sen?
Ah!
Abi acayip saçma. Abi bunun gücü sonsuz mudur nedir ya?
Ah!
Oğlum benim hiç ne yaparsam yapayım.
Ya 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 ya.
Ana! Ulan bu konuşmayı da bilmiyor ya. Lan bu bildiğin yamyam ya. Arkadaşlar Jason'ı biliyorsunuz değil mi? Abi elinde bir sopa var var ya kimse dinlemiyor. Aa hepsine dalıyor vallahi. Çok pis dalıyor ya.
Hey dondurmacı gel yanıma bir bakayım sana bir yiyeyim seni ya.
Ulan kim diyor lan bunu? Ana et, anam et kafa diyor bunu. Abi et kafa daha mı tehlikeli? Abi bunlardan hangisi daha tehlikeli ya? Jason'ı biliyoruz zaten. Jason tam psikopat. Aa Grandpa'ya tekrar mı saldırsak ne yapsak ya? Oğlum bunlar nasıl bir araya geldi? Arkadaşlar bunlar nasıl bir araya gelir ya? Ben bunların yanında var ya melek gibi kalıyorum ha. Lan ben de kötüyüm aslında ha. Oğlum ben ne kötü? Lan babalık. Lan moruk. Oğlum yürü git lan bu mahalleden. Ha al bunu da. Al bunu da. Allah'tan bu- oh be ya. Oğlum Allah'tan bir tek seni indirebiliyorum aşağıya. Oğlum bu Jason falan çok tehlikeli lan. Lan kaçayım lan. Lan olamaz lan.
Aa!
Lan yine orangutan gibi aa, yapıp duruyor. Kaç oğlum kaç kaç. Lan topuk lan topuk. Oğlum park neredeydi lan?
Oh, oh!
Abi kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Lan kamyonun anahtarını unuttum ya. Kamyonun anahtarını kaybettim abi. Ana. Jason peşimi bırak ya.
Aa!
Jason oğlum bak şu.
Oh!
Bak Jason şu arkadaki et kafa var ya senin için şöyle böyle diyor. Ne diyeceksin?
Ah!
Oğlum anlamıyor ki bu Türkçeden anlamıyor. Oğlum sana hakaret etti lan. Sana şöyle böyle dedi lan.
Ah! Ah!
Bak senin için çok kötü ağza alınacak şeyler söyledi. Aa işte lan rahibe. Oğlum.
Yakalayın şunu! Bana saldırıyor!
Lan bunları birbirine düşüremedim bir türlü ya. Ulan bunların hepsi bana. Ulan bana bilenmiş ya.
Et kafa! Et kafa! Yakala!
Allah.
Oh, oh, oh.
Oğlum ne yapacağım ben ya? Ya bir yardıma koşun ya. Lan mahalleli. Oğlum mahalleli var ya. Buradan kurtulamazsam var ya. Hepinizi tek tek kaçırıp var ya. Lan bırak dondurma yapmayı var ya. Hepinizden var ya krema yapacağım krema.
Yapıştır yapıştır!
Lan.
Yakalayacağım seni!
Lan dondurucu gücüm de bozulmuş. Çalışmıyor ya. Bunlara karşı çalışmıyor ya. Vallahi var ya.
Uuu!
Heh.
Aa!
Hayır hayır.
Uuu!
Heh. Oğlum lan oğlum hiç. Lan gel lan Hitman. Oha Granny burada. Lan Granny burada. Oğlum Hitman sen de bir şeyler yapsana lan.
Ben Granny teyze.
Oo. Oha oğlum anam Granny'nin yumruklara bak oğlum, ne kadar seri çalışıyor lan, nereden öğrenmiş bu?
Yumruklarımla seni yere indireceğim.
Anam çok pis darbeler vuruyor. Kaç lan kaç kaç kaç. Oğlum sen yok mu lan senin? Lan oğlum gel kafa. Seni mahvedeceğim ha.
Yok ya, korkuyorum ben.
Ha.
Anam arkada bir şey oluyor.
Ha ha bir daha bir daha. Oo abi çok güzel. Çok güzel, süper süper, öyle dur öyle dur lan. Öyle dur. Bir tane daha bir tane daha.
Anam ne yaptın? Beni fırlattın.
Ulan ulan tek. Ulan.
Aa, ben kazandım.
Oğlum çeneme çok pis vurdu lan. Lan var ya bu Granny var ya. Oğlum alttan çalışıyor.
Aa, yine gelmiş bu. Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Donduracağım lan hepinizi. Lan hepinizi donduracağım lan.
Oh, yapma yapma yapma. Çok soğuk ellerin. Oo.
Gel buraya lan. Gel buraya lan. Allah! Lan! Lan Hitman neredesin oğlum? Lan Allah yanlış yer artık. Yönümü şaşırdım. Vallahi beynimden darbeler alıyorum.
Oo, arkaya doğru öne doğru yapıyor. Al sana bir kafana yumruk.
Abi şuraya kaçmam lazım. Lan şuraya kaçayım oraya. Allah'ım var ya canımı zor, zor kurtardım ya. Anam Granny buradan önümü kapattı. Allah Allah Allah. Hitman oğlum bir iş.
Kaç kaç. Saklan saklan saklan.
Oğlum sen kimi indirdin? Lan benim benim şeyimin üstünde duruyorsun oğlum.
Niye?
Aa şurada birisi var. Kanka. Kanka gel sen de şey, işbirliği yapalım ya. Anam ne iğrenç bir tip var senin ya. Allah lan bu hepsinden daha pismiş ya. Lan bu da peşime düştü olamaz ya. Lan herkes mi düşman bana ya? Oğlum bu kadar mı sevmiyorsunuz lan beni? Oğlum ben Ice Scream Rod lan lan. Oğlum siz, sizin kadar kötüyüm ben de ya. Neyse bu kadar kötü arasında iyiyim galiba. Kötünün iyisiyim ben ya. Ha şurada biraz dinleneyim ya. Şu, lan oğlum ne iğrenç bir tipsin ya. Gelme peşimden. Oğlum rüyama falan girersin ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şşt, ne yapıyorsun oğlum? Vallahi deppe yersin ha. Oğlum zımzı yersin. Allah. Ah çok pis vurdu ya. Oğlum her yer benim var ya, benim şeyimle kaplandı ya. Bu nedir ya? Hitman.
Sen de hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Ya Hitman kanka. Oğlum bunlar var ya acayip bir şey almış ya. Bunların güçleri sonsuz galiba ya.
Oo, geliyorum. Yanına geliyorum.
Gel gel.
Korkma.
Gel benimle bir şey yapalım mısın? Benimle arkadaş olur musun ya? Çok güzelsin sen ya.
Oh, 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 oh.
Seni biraz so soğutacağım seni ama.
Ah, çok soğuksun ama yapma.
Heh şunu da al şunu da al. Hedi hedi.
Al, al bir yumruk, bir yumruk daha, bir yumruk daha. Haydi.
Hadi bir tane daha bir tane daha. Hadi oğlum olmuyor ya. Abi abi olmuyor, bir türlü kandıramadım. Lan oğlum vurup durma lan.
Dövüş bir yere de gel ya buraya. Dövüş bir yere de gel ya.
Abi o kadar. Ha ha oldu oldu bu sefer oldu.
Hii, al sana bir yumruk. Oh, oh.
Ya aa, aa ikimiz birden. İkimiz birden bayıldık. Hitman gördün mü? İlk defa birisini indirdim. Önce Grandpa'yı indirdim, şimdi Evil'un. Allah.
Gördüm ya, gördüm.
Oğlum senin var ya gözlerini hocam. Senin beynini patlatacağım var ya, uğraştırma beni ya. Hiçbir şey yaradığın yok ya. Oğlum sen ne tırsak bir adamsın lan. Ha Grandpa burada. Şş babalık. Lan dede. Oğlum her yer benim cesedimle dolu ya. Bu nedir ya? He. Aha oyun parkının arka tarafına doğru geldik. Oğlum Granny. Lan Granny çek şuradan.
Gel, gel sallayayım sana.
Allah'ım Granny. Granny. Allah.
Kaydıraktan kayacaksın mı?
Of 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 çok pis çenesine tekme attım ama. Oo nasıl sersemledi. Of çok pis sersemledi. Hadi bu sefer olacak. Lan ne olur lan. Şş, kendimi savunmam lazım. Aa bunlar çok pis vuruyorlar ya. Ulan Allah. Allah'ın kulu demiyorlar vuruyorlar ya.
Ah.
Şş, Granny bana bak.
Aa, ben Granny teyze, bana vuramazsın, gel seni salıncağa bindireyim, gel gel gel.
Abi çok pis vuruyor bunlar ya. Aa kendimi savunacağım bak. Aparkat vur bakayım. Vur çalış bakayım. Heh. Hayret abi yarısı boşa gidiyor ya. Vurduklarım yarısı boşa gidiyor. Evet arkadaşlar.
Aa!
Hoşçakalın.